Herkese merhabalar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi, videoyu beğenmenizi ve kanala abone olmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bundan sonra düzenli olarak içerikler çıkartmaya devam edeceğiz çünkü. Şimdi ilk olarak İlker Canikligil'in içeriye alındığını öğrendik. Saçma sapan tweetler atıyordu. İşte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Bunları öldürmemiz lazım, alt kesimleri öldürmemiz lazım. Veya işte şey diyorlardı, siyasal İslam'ı yok etmemiz gerekiyor diye tweet attı mesela. Bunları yok saymamız, yok etmemiz gerekiyor zamanla falan filan. Zamanında kendisi de şöyle bir şey demişti. Yani ben İslamcı arıyorum, İslamcı bulamıyorum demişti. Yani işte video yapmak için bir İslamcı arıyordu ve İslamcı bulamadığını söylemişti. Çünkü bırakmadınız zaten, yani zaten böyle bir şey yok ki Türkiye'de. Bu ama bu ibnelerin elinden siyasal İslam kelimesi alınsa eğer 2 dakika analiz yapamayacaklar. 2 dakika konuşacak durumda değiller. Başka hiçbir şey bilmiyorlar çünkü. Ne demek diye sorsan gerçekten bu konuyla alakalı bir fikirleri yok. Ama İlker Canikligil zaten çok konuşmamıza değer bir adam değil. Bok gibi bir yönetmen. Normalde de iğrenç bir yönetmen zaten. O yüzden YouTube'a girip orada küçük ölçekli işler yaparak kendisini duyurdu. İlker Canikligil konuşmaya değer bir adam değil. Başka bir isim Özgür Turhan biliyorsunuz. Ya ben çok sevdiğim bir adamdı normalde. Hala da severim yani, sorun yok aslında ama bir tweet attı. Beni gerçekten bu tarz tweetler krize sokuyor. Yani gerçekten inanamıyorum böyle tweetlere. Dedi ki bu tweette 3 maymunu oynayan bütün meslektaşlarımı, dostlarımı takipten çıkıyor. Günlük yaşantımda görüşmüyor. Gösterilerine gitmiyor. Film ve dizilerini izlemiyorum diye tweet attı. Şimdi Özgür Turhan yani her konuyla alakalı ne oldu kanka, şaka yapıyordun hani FETÖ mevzuları şunlar bunlar, hani en sert konularla alakalı bir şaka yapıyordun sen. Konu İmamoğlu olunca ciddileştiler. Bir anda yani kendi mahallelerinde tehdit gördüler çünkü ve herkesi kendilerinden olmaya zorluyorlar. Piyasada böyle bir durum var biliyorsunuz. Yani Özgür Turhan'ın kendi bildikleri kendine yetmedi zaten biliyorsunuz yani. Eşi şu anda ayrıldı ondan biliyorsunuz. Televizyon ekranlarına çıkartmaya başladıktan sonra. Ben normalde böyle konulara girmek istemem çok fazla fakat bu bir gerçek. Yani kadını televizyon ekranlarına çıkarttı, ünlü etti. Sonrasında kadın bundan ayrıldı. Ya Özgür Turhan'ın bildikleri kendine yetiyor mudur acaba diye soruyorum. Bunlar Türkiye'yi sadece kendilerinden ibaret zannediyorlar. Yani başka hiç kimse yokmuş gibi davranıyorlar. İnanamıyorlar o yüzden. Yani başka biri bir açıklama yaptığında onlardan olmayan birileri olduğunu gördüklerine inanamıyorlar böyle durumlara. Bakın bunun karşılığında da zaten Espresso Lab'la alakalı biliyorsunuz bir boykot çağrısı yapmışlardı. Dün ben Espresso Lab'a gittim. Başakşehir'deki. İnanılmaz doluydu. Yani bunu gerçekten söylüyorum. Şaka yapmıyorum yani. İnanılmaz sıra vardı. Her yer tıklım tıklım doluydu. Belki bunun Başakşehir olmasıyla alakası vardır ama dediğim gibi çok ciddi bir yönelim vardı yani Espresso Lab'a. Ve dün biz bir video gördük. Biliyorsunuz Eslab'ın önünde eylemciler slogan attılar. Hatta gelin direkt olarak izleyelim. Şimdi videoya baktığımızda videodaki insanların böyle yani kara çarşaflı olduğunu zannettim ben ilk başta. Dedim ne oluyor lan yani, acaba bu taraf mı onlara bağırıyor? Yani tam bilemedim böyle yani ayırt edemedim. Halbuki yüzlerini kapatmışlar. Fakat şunu da ifade edeyim, bakın bunu herkes şey diye paylaştı. Yani eylemciler geldi herkese gerizekalı dediler tarzında paylaşmış. Ya gördüğüm kadarıyla sanki videoda direkt olarak Espresso Lab'da oturanlara bağırmıyorlar aslında. Yukarıda birine bağırıyorlar. Ya muhtemelen o da Eslab'da oturan birisi ama ya böyle genel ifade olarak Söylemiyorlar bunları. Fakat bakın şimdi Altay Cemreş bu konuyla alakalı bir tweet attı. Gerçekten durum budur. Türkiye ile alakalı en net analizlerden bir tanesi budur. Bu seçim dönemleriyle alakalı. Şimdi dedi ki size bu ülkenin sosyolojisini anlatan bir numuneyi Esnaf üzerinden örneklendireyim. Firma ilk kurulduğu günden beri hükümete yakın olduğu düşünülerek ara ara linçleniyordu. Muhafazakar tayfada sahiplenmiyordu. Zira sandığınızın aksine muhafazakarların ciddi bir kısmı sert partici değildir. %100 bakın buna katılıyorum. Yani muhafazakarlar sert partici değiller gerçekten. Ya AK Parti'den çok fazla şikayetleri var. Kendilerinde var. Ve bu kadar hızlı yönlendirilen gruplar değiller aslında. Fakat bu insanlara bile tahammülleri yok muhaliflerin. Ya böyle insanların bile olabileceğini anlayamıyorlar. Karşıda olan herkesi düşman olarak görüyorlar ve bunların sonucunda bir şeyler gerçekleşiyor. Bakın devamında, tweet'in devamında bunu göreceğiz. Ama ne zamanki saldırının öz yaşamlarına, kişiliklerine vesaire olduğunu hissederler, sahiplenmeye başlarlar. Bakın Türkiye'deki dindarlar için bütün konu budur. Bunun için de fazla bir şeye gerek yok. Zaten kendi halinde bırakıldığında saldırganlaşan, karşısındakinin hayatına zerre kadar saygı duymayan bir kitleyle muhataplar. O taban saldırganlaştıkça burası konsolide oluyor. Sonunda burası kazanıyor. Dolayısıyla o taban düzelmeden Türkiye'de siyaset konuşmak boş iştir demiş. Zira dinamik belli, hep böyle çalışır demiş. Ben de %100 katılıyorum. Ve demiş ki bu boykottan sizce bir şey olur mu demiş. Demiş ki hayır olmaz. Çünkü onlar ne kadar fazla saldırmaya devam ederlerse muhafazakarlar da buna sahiplenmeye başlayacaklar. Bakın muhaliflerin şunu anlaması gerekiyor. Yani daha saldırgan olan taraf sizsiniz. Şimdi videonun asıl konusuna gelelim. Ben son dönemde bu kadar ciddi bir karakter ortaya koyan, yani bu kadar sarsılmayan bir açıklama görmemiştim. Bunu çok ciddi, çok samimi söylüyorum. Bakın piyasada ne kadar böyle birazcık tanınan adam varsa muhalifler onlara saldırarak sen işte siz AK Partili misiniz? İşte bu ülke elden gidiyor, vatan haini misiniz tarzına saldırdıkları için herkese açıklama yaptırdılar. Fakat dün bir adam ortaya çıktı. Bakın önceden de çok izlediğim bir insandı aslında. Fakat izlemeyi epeydir bırakmıştım. Fakat dün itibariyle gittim tekrar takip ettim adamı. Bu isim Barış Okan Belovacıklı. Adam dün Instagram üzerinden bir paylaşım yaptı. Ve bence gerçekten inanılmaz bir paylaşımdı. Şunu görebilirsiniz. Bakın yazıyı okuyacağız şimdi. Bakın bu adam gerçekten bir aydın. Bunu söyledim. İlk yorumum bu oldu. Ya isterse İslam düşmanı olsun. İsterse benim bütün değerlerime, bütün mahalleme düşman olsun. Hiç fark etmez. Bu adam bir aydın. Çünkü karşıdan gelen o rüzgara karşı durabiliyor. Yani gerçekten bakın propaganda yemiyor. Space'lerde sürekli olarak anlattığımız bir şey vardı biliyorsunuz. Aydın çok fazla kitap okuyan insana denilmez. Aydın çok düşünen insan da değildir. Aydın çok gezen, çok okuyan kişi değildir asla. Aydın propagandaya karşı çıkabilen insandır. Yani onun kulağına sürekli olarak fısıldanan şeye karşı çıkabilen insandır. Ya birisi sizin kulağınıza sürekli bir şey söylüyor. İşte bakın mesela Cumhuriyet değerleri. Bileyim işte ülke elden gidiyor. Şu vatan haini, bu vatan haini sürekli bunlar söyleniyor sizlere. Ve siz bunları reddedebiliyorsanız eğer, bunlarla alakalı farklı düşünebiliyorsanız aydın o zaman olabilirsiniz ancak. Barış Okan Belovacıklı bu konuyla alakalı bir paylaşım yaptı dediğim gibi. Paylaşımı ben de Twitter üzerinden duyurdum ve bu tweet 1 milyon görüntülenme, 20 bin üzerinde beğeni aldı. Bizi Twitter'dan takip etmeyi de unutmayın. Şimdi tweette şundan bahsediyor. Bu bir muhalefet terörü mü? Sevgili Linç Medya ekibi, ben Ekrem İmamoğlu'nu desteklemek, Özgür Özel'in sokak çağrısını ya da boykot listesini paylaşmak zorunda değil. Kimseye cici görünmek için ya da mahalle öyle istiyor diye paylaşım yapmayacağım, bunu bilin demiş. Seküler mahalleye iş yapan biri olarak, bakın yani adam gerçekten elinin tersiyle itiyor yani anlattığı şey mükemmel bir şey bence. Seküler mahalleye iş yapan biri olarak bunu da korkmadan söylüyorum. İsteyen takipten çıkar, isteyen salonlarımı boykot eder, isteyen ajans beni ban listesine koyar. Bakın en önemli yere geliyoruz.
Mahalle baskısından korkarak Orwell sözü paylaşıp fon müziğine kufi koyacak bir adam da olmadığım için en fazla basar giderim. Bakın şu kelimelerin her birine, şu cümlelerin her birine dikkatle bakın. Gerçekten burada karakterli bir adamı görüyoruz biz. Dediğim gibi yani hayatında hangi fikirde olduğunu bilmiyorum. Fakat o baskıya karşı gelebilmesi gerçekten müthiş değerli bir şey bakın. Barış Okan Belovacıklı'yı gerçekten tebrik ediyorum ve aynı zamanda takip ediyorum. Bunu da ifade edeyim. Zaten dün Instagram üzerinden yaklaşık 30 bin takipçisi artmış durumda. İnsanlar bir cenaha karşı saldırı halindeler. Mesela Uğur Karakullukçu'yu görüyoruz. Adam diyor ki işte arkadaşlarımı engelliyorum. İşte buna tepki göstermeyenleri engelliyorum. E kanka düne kadar yani boykot yapıyordun ya, düne kadar o kadar delikanlıysan Uğur Karakullukçu'nun ilk önce nereden parladığını biliyor musunuz? A-Spor'da çıkıyordu ilk başta. Yani Turkuaz Medya bugün mü Tayyipçilerin oldu yani? Bugün mü iktidar yanlılarının oldu? O kadar erkektin, o kadar delikanlıydın. O zaman girseydin o boykot listesine. Gelmiyorum deseydin. Şöhret elinin tersiyle itseydin o zaman. Bugün geliyorlar insanlara maval okuyorlar. Ya bunların gerçekten zeka açısından da karakter açısından da sorunları olduğunu düşünüyorum. Evet kardeşim, kendine ait bir hayat görüşün olabilir. Kalkıp bunu insanlara baskılamaya hakkın yok kardeşim. Ve bakın belki de videonun en önemli kısmı burası olacak. Bakın dindar camia bunlarla uğraşmamak için, yani böyle tiplerle uğraşmamak için her seferinde seçim sandığına gidiyorlar. Belki Tayyip Erdoğan'dan çok memnun değiller bakın. Gidiyorlar ve Tayyip Erdoğan'a oy veriyorlar. Çünkü sizin hakkınızdan sadece Tayyip Erdoğan gelebiliyor kardeşim. Size gereken cevabı, yani şey lafı var ya, Tayyip Erdoğan bunları az bile yapıyor. Ya gerçekten öyle yani. Tayyip Erdoğan size az bile yapıyor kardeşim. Ya bunu bilmeniz gerekiyor. Herkesi sakin olmaya, biraz daha normal olmaya davet ediyorum. Herkese iyi günler.